Sizler zeybek oynuyorsunuz, ben Bolu oyununa geldim. Yok mu Bolu'nun oyunu? Var. E beni davet ettiniz. Hani kıyafetleriniz? Giyeriz hemen. Ya kızlara bak ne kadar tatlılar. Toplanın kızlar, toplanın. Toplanın yanıma, toplanın, toplanın. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminiz?
Sıdıka Kilitçi.
Sıdıka Hanım, ben buraya Bolu halk oyunları var dediler, davet edildik. Kıyafetlerimi giydim, geldim. Sizler eşofmanlısınız. Burası herhalde bir prova salonu değil mi?
Prova salonumuz. Çalışmamıza geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, normalde Bolu oyunlarının dışında oyunlar da oynanıyor herhalde burada.
Tabii birçok yörenin oyunlarını oynuyoruz.
Ay ne güzel. Peki bu hanımefendilerin hepsi ayrı meslek gruplarından değil mi?
Hepsi farklı yaş, farklı meslekler. Öğrenci, öğretmen, mühendis, mimar, ev hanımı.
Ay ne güzel. Nasıl toplandınız peki?
Kendiliğinden oluştu oluşumumuz neredeyse.
Bolulular eğlenceyi sever.
İşte eğlenceyi seviyoruz. Şu an dünyada, ülkemizde yaşanan birçok sorunlar var. Ekolojik, ekonomik, sosyolojik. Biz de burada kendi için, kendimiz için mutlu olacağımız bir alan yaratmaya çalıştık.
Siz peki oyunda hoca mısınız bu işin?
Hem hocayım hem yöneticiyim, kulüp başkanıyım, aynı zamanda eğitmenim.
Hı hı. Ay ne güzel. Siz ne iş yaparsınız hanımefendiciğim?
Ben ev hanımıyım.
Ev hanımı mı?
İki torunlu bir ev hanımıyım.
Ay gerçekten mi?
Ve oynuyorum.
<laughs> Ay ne güzel. Ee, torunlar nerede? Buyurun sizi şöyle alayım ben. Torunlar nerede?
Onlar evde büyüyorlar. Ben gelip oynuyorum.
E peki abi demiyor mu nereye hanım?
Yok.
İki dönüp geleceğim mi diyorsun?
Çok şükür, yok çok çok şükür.
<laughs>
Ya bura, bura bizim için çok büyük. Bir yani hani ev hanımıyım, buraya geliyorum, değişik arkadaşlarım, Sıdıka hocamla biz liseden arkadaşız.
Hı hı.
Yani çok kendimiz için, kendi adımıza çok mutluyuz, çok mutluyuz.
Aa, ne güzel. Gelip bir kafa dağıtıyorsunuz. Doğru. Motive ya, çok güzel. Aynen. Peki kızlar, ay vallahi başım döndü, dönüp dönüp duruyorum böyle. Ee, aynen. Gel bakalım bebeğim, gel gel. Sen ne yapıyorsun? Sen de gel. En küçük üyemiz sen misin?
Evet.
Elif, nasılsın?
İyiyim.
Kaçıncı sınıfsın?
Üçe, üçüncü sınıfım.
Maşallah, sen nasılsın demeyecek misin?
Sen?
<laughs> Ben de iyiyim. Beğendin mi beni?
Evet, çok
Hadi beni bir döndür. Tut, tut elimden. Hah. Döndür, döndür, döndür. Ay, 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 ay. Beğendin mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Halk oyunlarını kim getiriyor seni buralara?
Ee, babam getiriyor.
Ay ne güzel. Sen mi istedin, baban mı göndermek istedi?
Ben kendim istedim.
Neden peki Elifciğim? Senin gibi çocuklar şu anda sinemalarda ellerinde telefonlar oyun oynuyorlar. Ne güzel bir halk oyunuyla ilgilenmen, kültürünle ilgilenmen çok güzel.
Ben böyle küçüklükten beri zaten istiyordum. O yüzden annem de gönderdi.
Hı hı. Ay ne güzel. Peki sen tatlım?
Ee, ben yani dokuz yıldır oynuyorum.
Maşallah.
Evet.
Bütün oyunları öğrendin mi?
Sayılır.
Adın ne?
Ada.
Ada. Sizler de böyle ben gibi kıyafet giyiyorsunuz değil mi? O zaman Elif'le Ada bu kıyafetleri bana anlatsın. Hadi gelin, birini sağıma birini soluma. Heh, anlat bakalım. Bu üstündeki kıyafeti anlat tatlım. Bu ne?
Yelek yani. Yelek. Tam, evet cepken pardon.
Bu ne? Bu ne?
Bu mu? Üç etek.
Bu ne?
Gömlek.
Gö ne? Göynek.
Göynek.
Evet.
Evet. Peki bu ne?
Kaşıklar.
Kaşıklar.
Evet.
Ay ne güzel çaldı. İşin en önemli kısmı bu galiba. Şimdi Bolu yöresinde hocam kaşık önemli mi?
Evet, e, kaşıklar önemli. Hem oynayıp hem enstrüman çalıyoruz <laughs> oynarken.
Kaşıklı mı?
Kaşık bir enstrüman çünkü, evet.
Doğru, evet doğru. Peki e, Bolu'da yani Bolu yöresine ait kaç tane oyun biliyorsunuz siz şimdi?
E, Bolu Kıbrısçık ve Bolu yöresi olarak geçen e, şu an bizim oynadığımız dokuz tane oyunumuz var.
Maşallah.
Daha fa- Evet.
O zaman şu Bolu oyunlarından bir taneyi izleyelim. Ama önce çocuklar bana bir kaşık çalmayı öğren öğretsinler. Elif gel bakalım. Ada sen de gel. Bu kaşık nasıl çalınır? Nereye koyacağız bunu?
Şimdi e, bu parmağımızla bu parmağımız arasına ilk bu kaşığı koyuyoruz.
Koyduk.
Sonra şu orta parmağımızla bu parmağımızın arasına bunu koyuyoruz.
Koyduk.
Sonra yine aynı şekilde buraya koyuyoruz.
Bunu da böyle yaptık. Nasıl na, nasıl çalacağız? Hmm, böyle mi?
Evet.
Ama bu dönüyor.
Yani onu sıkı tutmanız gerekiyor dönmemesi için.
Hangisini sıkı tutacağız?
İkisini de.
Ha. E, kaşıkların kenarları batıyor bu sefer.
Evet. Yani <laughs> bize de batıyor ama.
<laughs> Hadi çocuklar bir kaşık çalın bakalım nasıl çalıyorsunuz.
Üç, iki, bir. Evet.
Ben de müzisyenim yani, o kadar da biliyoruz çocuklar. Aa. O zaman haydi başlasın Bolu havaları. Haydi buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.